Bir gezegenin üzerinde yaşamın olabilmesi için bir dönme faaliyetinin olması gerekiyor. Bu faaliyette de gezegenin doğal uydusunun çok büyük etkisi vardır. Şayet uydu kendi gezegenine ne kadar yakın olursa o kadar da hızlı dönecek. Eğer yaklaşan uydu yeteri kadar büyük olursa o zaman gezegen de bir tarafıyla dönmeye ve hızını artırmaya çalışır. Uydu ile gezegen arasında olan mesafe ve onların her birinin ölçütünün gerekli şartlarda planlaştırılmış bir biçimde olması gerekiyor. Bu durum o gezegende yaşamın oluşması için gerekli dönme faaliyetini oluşturur. Yer gezegeninde olan yaşamın var olması bu gezegenin dönme hareketiyle çok ilgilidir. Dünyada yaşamın olması için en önemli unsurlardan biri olan böyle bir dönme hızına sahip olması yerin doğal uydusu Ay'ın sayesindedir. Şu anda yerin dönme faaliyetinin hızı şimdikinden az veya fazla olsaydı yeryüzünde yaşam olmazdı. Şöyle söylenebilir, şayet yerin ay gibi doğal uydusu olmasaydı dünyada hayat olmazdı. Washington Üniversitesi'nden iki profesör, gökbilimci Donald Brownlee ve paleontolog Peter Ward'ın beraber yazdıkları Rare Earth, Dünya Nadirattan Bir Parça adlı kitaplarında ayın varlığının esas olarak dünya gezegenine kararlı bir hareket sağladığını belirtiyorlar. Uydusu olmayan diğer gezegenler düzensiz, dengesiz bir şekilde dönüyor gibi görünüyor. Bu tür rotasyonlar canlılığın ortaya çıkış nedenleri açısından olumsuz bir durum yaratmaktadır. Diğerlerine yanaşmayalım. Yer, Ay ve Güneş birlikte güzel bir sistem oluştururlar. Şayet onların herhangi birinde yerde yaşamın devam etmesi için bir unsur bulunmasa dünyada hayat olmaz. Her şey çok güzel ve ayrıntılarına kadar titizlikle planlaştırılmış. Herhangi bir gezegende insan yaşamı için hayat olması için o gezegende yer gezegeninde olan koşulların olması gerekiyor. Yani dünya dışında yaşam koşulları olan gezegenin sadece ve sadece hem uzaydaki her taraflı durumuna göre hem üzerindeki hem de içindeki doğa bakımından yer gezegeni gibi bir gezegen olması gerekiyor. Ward ve Brownlee'ye göre dünya karmaşık yaşamın ortaya çıkması için gerekli tüm unsurları içeren bir Adn cennetidir.
Güneş de, ay da kendileri için belirlenen yörüngelerde bir hesaba göre hareket etmektedir. Göğü yükseltti ve ölçüyü koydu.
Ayın dünyanın dönme ekseninin sabit kalmasında büyük etkisi vardır. Dünyanın dönme ekseni yörüngesinde 23'e 27 derecelik bir eğilime sahiptir. Şayet dünya bu eğilim altında dönmeseydi, yeryüzünde keskin iklim değişimleri olurdu. Böylece senenin belirli aylarında olan dört mevsim kaybolurdu. Zira mevsimler dünyanın ekseninde olan bu eğilim sonucunda ortaya çıkıyor. Eğer dünya gezegeninin kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı olduğundan daha az olsaydı, gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı büyük olurdu. Şayet daha hızlı olsaydı, atmosfer rüzgarlarının sürati daha fazla olurdu ve oluşacak kasırgalar ve fırtınalar yaşamı imkansız edecekti. Dünya gezegeninin yörüngesi 23 derecelik bir açıyla eğimlidir. Eğer bu eğim mevcut değerlerden büyük ya da küçük olsaydı, mevsimler arasındaki sıcaklık farkı aşırı dereceye ulaşacağı için dünyada dayanılmaz yazlar ve aşırı soğuk kışlar yaşanırdı. Bu ve sayılan diğer felaketlerin oluşmasını engelleyen aydır. Güneş sisteminde bulunan gezegenlerin genel olarak 150'den fazla uydusu bulunmaktadır. Dünyanın yarıçapının uzunluğu 6378 kilometre, kütlesi 5,98 çarpı 10 üzeri 27 gramdır. Dünya ile Ay arasındaki mesafe yaklaşık olarak 384 bin kilometredir. Yüce Allah ayette belirttiği gibi tüm bu dengeleri dünyada uygun yaşam koşullarının oluşması için belirli hesaplarla yaratmıştır. Şayet bu rakamlar belirlendiğinden farklı olsaydı dünyada yaşam olmazdı. Bu yüzden de mizanı yani dengeyi Allah kurdu. Bizim güneş sisteminde belli olan 150'den fazla gezegen uydularından farklı olarak Ay dünyaya uygun ölçütlerde yaratılmıştır. Ayın büyüklüğü dünyanın dönme ekseninin sabit bir yönde kalmasını sağlar. Bu da yeryüzündeki yaşamın korunmasına yol açar. Diğer gezegenlerin doğal uyduları kendi gezegenlerine oranla küçük ölçütte olduğu için bu gezegenler adeta yönsüz yuvarlanıyor. Bu durum yaşamın devamı için uygunsuz bir haldir. Öyleyse Allahü Teala dünyada yaşamın devam etmesi için Ay'a değer vererek onu belirli bir hesapla yaratmıştır.
Dünyanın ay gibi uydusu olmasaydı yeryüzünde yaşam olmazdı. Dünya gezegeninin dönme ekseninin durumunu onun doğal uydusu olan Ay düzenliyor. Ay, dünyanın uydusu olan, dünya için veya insan için yaratılmış bir gök cismidir. Güneş ise dünyada yaşamın sürekliliği için, dünya için veya insan için yaratılmış bir yıldızdır. Güneş, etrafında gezegenlerin dönmesiyle oluşan bir sisteme mahsus bir yıldızdır. Bu yıldız insanlara ve dünyaya yakın olduğu için güneş olarak nitelendiriliyor.
O, yedi kat göklerin içinde ayı, ışık yansıtan ve aydınlatıcı bir nur, güneşi de ışık verici ve ısındırıcı bir kandil yapmıştır.
Yedi uzayın her birinin içinde bir ay ve bir güneş olduğu Nuh Suresinin 16. ayetinden belli oluyor. Tüm uzayların her birinin içinde özgün ay ve güneş bulunmasından şunu anlıyoruz. Bu birinci uzayın dışında olan altı uzayın her birinde bulunan ay, herhangi bir gezegenin geceler ışıklandırıcı uydusu, güneş ise bu altı uzayın her birinde bulunan herhangi bir gezegenin ışıklandırıcı ve ısıtıcı yıldızıdır. Nuh Suresinin 16. ayetinde yedi göğün her birinin içinde ay olduğu belirtiliyor. Ay bir uydudur. Kendi gezegeninin uydusudur ve yedi kat göklerde bulunan aylar, yedi kat göklerde olan kendi gezegenlerinin gecelerini ışıklandırıyor. Eğer yedi kat göklerdeki ayların yanında yörüngesinde döndüğü kendi gezegeni olmasaydı, o takdirde ay bu göklerdeki güneşin yörüngesinde dönen bir gezegen olurdu. Ay, yörüngesinde döndüğü bir gezegenin mevcutluğu karşısında doğal uydu sıfatını taşıyor. Her bir gezegenin bir ismi, her bir gezegen uydularının da her birini diğerinden ayırmak için farklı adları vardır. Örneğin Mars'ın iki uydusu vardır, Phobos ve Deimos. Plüton ise 5 uyduya sahiptir: Charon, Nix, Hydra, Kerberos ve Styx. Eğer herhangi bir yerde söz konusu Phobos uydusu olursa, o zaman hemen akıllara ilk olarak bu uydunun sahip olduğu kendi öz gezegeni Mars gelecektir. Burada Mars'ın yerini Plüton alamaz. Ve eğer söz konusu Nix uydusu olursa, bu uydunun gezegeni olan Plüton akıllara gelecektir. Burada da Plüton'un yerini Mars alamaz. Ve eğer söz konusu Kamer yani Ay'dırsa, o zaman hemen akıllara uydu olan Ay'ın kendi özbeöz gezegeni yerküre olan Dünya gelecektir. Tabii ki söz konusu Ay'sa Dünya'nın yerini ne Mars ne de Plüton gezegeni alamaz. Zira Ay, Dünya'nın uydusudur.
Nuh suresinin 16. ayetinde yedi kat göklerin içinde ismi Kamer yani ay olan uydunun varlığından bahsedilir. Adı Kamer olan uydunun isminin bu ayette kullanılması bu uydunun arz yani yer olarak adlandırılan öz gezegenini de söz konusu yapmaktadır. Yani tüm yedi kat göklerdeki ayların yanında dünya gezegeni gibi hayatla dolu olan gezegenler vardır.